Dün gece başıma gelen olay neden artık aynalara bakamadığımı açıklıyor. Gece saat 2 sularında telefonuma bir bildirim düştü. Bilinmeyen bir aksesuar yakınınızda hareket ediyor yazıyordu. Bir AirTag. Konumuna baktığımda tam üzerimde görünüyordu. Hemen ses çal komutunu verdim. İnce, tiz bir bip sesi gelmeye başladı. Ses mutfaktan gelmiyordu. Salondan da gelmiyordu. Ses yattığım yastığın tam içinden geliyordu. Elim titreyerek bir bıçak aldım ve yastığı kestim. İçinden küçük siyah bir AirTag düştü. Ama asıl dehşet verici olan şuydu. AirTag'in geçmişine baktığımda son 3 gündür benimle olduğunu gördüm. Oysa ben 3 gündür evden bir adım bile dışarı çıkmamıştım. Tam o sırada telefonuma son bir uyarı geldi. Cihaz sahibi şu an yanınızda. Kafamı yavaşça yukarı kaldırdım. Tavan arasının kapağı bir parmak boğumu kadar aralıktı ve oradan karanlığın içinden bir çift gözün beni izlediğini fark ettim. Şu an bu videoyu izliyorsan lütfen hemen arkandaki kapıyı kontrol et. Ben etmemiştim.